Şuleciğim biz neredeyiz?
Kuleli Askeri
Müzesi değil lan, lisesi. <laughs>
Lisesi'ndeyiz.
Ne yapacağız biz burada?
Gösteri izleyeceğiz.
Ne gösterisi izleyeceğiz?
Savaş gemilerinin gösterisi.
Her şey olacak bugün burada, değil mi?
Evet.
Bize doğru geliyor. O şöyle biraz git öyle.
Bakalım ne yapacaklar.
Elimi tut, kaybolma. Üzerimizden geçecek şöyle.
Allah!
Üzerimizden geçecek şöyle. Bu sefer tepemizden geçecekler şöyle. Tam tepemizden geçecekler.
Allah iyi de tepemize geçecekler.
Bak geliyorlar şöyle, yakınlar. Bak geliyor bak. Bak bak.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Aa, babam az önce kamerayı açmayı unuttu.
<laughs> F110 nerede? Aman ne F110'u ya. Ama kalp yaptılar bak, kalp.
Nerede?
Oraya bak.
Bak bak bak, kalp yapıyorlar bak. Gel bu tarafa.
Gel bak aha tamam.
Çok yakın geçecekler bak.
Efe Tepemizden geçecek şöyle.
Yukarıda bir şey var.
Nerede yavrum? O şey ya, Barış Kartal olabilir o. Aha geliyor şöyle, kapat şöyle. Kulakları kapat şöyle. Aa! Aa geçti şöyle. Ay yıldız yaptılar. Şöyle çok yakın. Şöyle çok yakınlar. Oho! Bu Solo Türk'ten daha öte bir şey oldu. Hazır mısın şuna geliyor. Kulenin üstünden geliyor.
Geliyorlar.
Gaz kestiler, selamlayacaklar sadece. Ses çıkmayacak.
Ha, ses çıkmayacak.
Evet, gaz kestiler çünkü. Afterburner'ları kapattılar yavrum, benzinleri bitiyor. Afterburner açtı şöyle.
Sakin ol. Öyle bir şey yok. Yakınından geçecek.
Çok yakından geçecek şöyle.
Bak yakından geçecek. Sakin ol.
Geliyor.
Çok yakın geçecek.
Aha geçtiler. Bir tane daha.
Hayır.
Böyle.
He.
Yanlara gelecek öyle.
TCG Anadolu. Arkadaki de TCG İstanbul Fırkateyni. Hücum bot bu. Bu öndeki hücum bot. Bak arkadaki yeni güzel gemimiz. Kendimiz yaptık. Tamamen yerli ürün. TCG İstanbul Fırkateyni. Hemen arkasında da TCG Anadolu. Neydi şimdi bunun ismi, ne oluyor? Amfibi çıkarma gemisi mi oluyor? SİHA gemisi mi oluyor? Ne bileyim işte bir şey koyuyor ismi.
Aa, bir tane daha geldi.
Bir tane daha şey geldi. Hücum bot geldi. Onlar önden gidiyor.
Arkadaşlar bakın.
Bu Marmaris'te bindiğimiz gemi bak F 336 olacak. 336 336 evet. Yok 338.
Evet. Arkadaşlar bakın şu ne geldi?
Bak şu küçük şey dandik şu ufak gemi var ya.
Ha?
Nusret Mayın gemisi o. Çanakkale'yi mayınlayıp koca zırhları batırmasını sağladı.
Şu orta.
TCG İstanbul Fırkateyni. Bak bak. Bu da şey. Hücum şey ya. Sahil güvenlik.
Nerede?
Hem de yeni yapılan Piri Reis denizaltısı.
Şu an gemilerden sonra gelecek. Galiba.
Dur dur. Say say bitmez bu gemilerin şimdi ha. <laughs>
1, 2, 3.
Daha geliyor.
Kar geliyor.
Biraz.
Az ses gelecek, korkma. Gürültü bunlar, gürültü. Sıkıntı yok.
Orta ses yine.
Daha geliyor, arkada daha geliyor bak.
Bak 3 tane daha geliyor.
16 tane
Atak helikopterlerini görecek miyiz acaba?
3, 4, 5, 6. 6 tane geç.
Bak işte bu Yavuz sınıfı, eski Yavuz sınıfı Fırkateyn. Al F-16 sana.
Kaçıyorlar. Bak bir tane var. Korkmana gerek yok.
Bak bir daha geliyor.
Bak yine geliyor.
Bak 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 bir daha geliyor.
Uçakları say. 7, 8, 9, 9.
Bak bu gürültü çıkaracak.
Babalar geldi.
Babalar geldi, dedeler geldi. Bak F-16'lar turbofan motor olduğu için az ses çıkartıyor ama F-4'ler eski nesil turbojet motor. O yüzden gürültülü çalışıyorlar.
Aa!
Şimdi TCG Anadolu nerede? Elinle göster.
Şurada.
Tamam. Peki Yavuz sınıfı nerede?
Şurada.
Peki Yıldız sınıfı destroyerler, hücum botlar nerede? Ha burada. <laughs> Bak gene ne geliyor? Bir tane daha şey geliyor. Meko 214 sınıfı şey geliyor. Fırkateyni. Adı neydi bunun? Bakayım.
Çek şimdi.
Bak bu da Kemal Reis bu galiba. Bu bizim TCG Anadolu'dan önceki şey gemimiz. Sancak gemimiz.
Ha.
Kemal Reis.
Tuvalet.
Şu an tuvalet yok Zeynep. Ama annen geldiği zaman anca.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah Allah.
Önünüzde durayım da.
Baba bizi koruyor.
F-4'ler geliyor. Kulakları hazırlayın. Kulakları kapatın.
Arkadaşlar. Bakalım bana. Gerçek elimiz <laughs> anladığımız sınıfı.
Ada sınıfı korvet.
Anasını sohbet yani.
Dalga gelmiyor artık, merak etme. Bitti o.
Ada sınıfı korvetler.
Geliyor arkadaşlar.
Eskiden Toyota Mirai diye bir araba var biliyor musunuz? Hidrojenle çalışıyor. Hidrojeni
Yok. O kadar şey yok. <laughs>
anladım. Bu elektriği o şekilde üretiyor.
Nükleer değil ama hidrojenli.
Evet yap ama o şeydi, o dediğin hidrojen peroksitle çalışıyordu. Bu hidrojenin moleküllerinden elektrik üretiyor. Atom alıyor. Yani hidrojeni yakmıyor.
Geliyor bize.
Bayraktar sınıfı. <laughs> Islandık ya. Islandım kız. Hep senin yüzünden ha. Yollar tıkalı. Tıkalı olduğu için kimse gidemiyor, kimse gelemiyor. Yol kapalı. Hareket ihtimali sıfır. Geçiş devam ediyor. Gülhan. 4 kilometrede yürüyoruz. Trafik hala açılmadı. İnsanlar hala yaya olarak geziyor.
Evden çıkmamak lazım. Ben sana iyi söyledim.
Yol açılmadı. 4 kilometrede yürüyoruz, yol açılmadı. Benzini yoksa insanlar stop etsin arabayı. Çünkü 4 kilometre oldu, hala yol açılmadı. Yolu tıkayan yer burası. Bu arabalar çift sıra park etmiş. O yüzden yol kapalı. Anadolu'yu uğurluyoruz. Bir daha korna çalsa keşke. Hadi otur bakalım. Alonunu yolcu ediyor.